Ramazan'ın bu senede düğün mevsiminin tam ortası olan Ağustos ayına denk gelmesi sebebiyle Eylül, Ekim, Kasım ve hatta Aralık aylarında düğün patlaması yaşanması bekleniyor. Tabii düğün fotoğrafçıları da şimdi büyük bir rekabet içerisinde. Artık uçan gelinler ve meslek gruplarını yansıtan düğün fotoğrafları moda.
Moda.
Every winter, every summer, every fall.
Çiftlerin en özel günlerini daha unutulmaz kılacak olan düğün fotoğrafları alışılmışın dışına çıktı.
You're just too good to be true.
Akılda kalıcı düğün fotoğrafı konsepti çiftlerin son dönemde tercihi.
You feel like heaven to touch.
Hostesler havaalanında, ayağını yerden kesmek isteyenler yeşil alanda unutulmaz kılıyor düğün fotoğraflarını.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.
Fotoğrafçı Onur Özcan, eskiden beri süregelen stüdyoda çekilen klasik düğün fotoğraflarının yerini evlenecek çiftlere özel olarak hazırlanan evlilik belgeseli aldı diyor.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.
Gidiyorsun bak orada.
Evlenecek olan çiftlerimizle daha önceden görüşüyoruz. Yani işte bir takım şeylerin kararını veriyoruz ve o günü planlıyoruz. El ele göz göze olan fotoğraflar biraz açıkçası bizim de canımızı sıkmaya başladığı için stüdyonun dışına çıktık. Yine.
Every winter.
Çiftler bu anlamı büyük özel günü seneler sonra en iyi şekilde hatırlamalarını sağlayacak fotoğraflarda sınır tanımıyor. Hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz mekanda düğün gününüzü özel hale getirebilirsiniz.